Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Adımız soyadımız değerli abim.
İsmail Sarı.
İsmail Sarı ve abim kaç yıllık böyle matbaa işindesiniz?
40.
Kaç doğumluyuz? Kaç yaşındayız?
68 doğumluyum hocam.
İlk ustanız kimdir?
İlk ustam Nevzat Gümüş.
Nevzat Gümüş.
Evet.
Ünye'de sizin gibi böyle kaç tane matbaa var? Daha önce yine bir başka matbaacı abimizle konuşmuştum.
Evet. 6 tane kurulu var.
Kurulu var.
Evet.
Kaç yaşından beri bu sektördesiniz?
80 yılından beri bu sektördeyim.
Bu cadde üzerinde kaç yılından beri
Burada 2007'den beri.
işletiyorsunuz değil mi?
Evet. Evet.
Aslında nereliyiz abi?
Ünye Çatak'ta.
Kaç eleman yetiştirdiniz bugüne kadar?
Bir 5.
5 değil mi? Maşallah. Bu abimin adı nedir?
Selim Kabayel.
Kabayel.
Evet.
Sizin yanınızda kaç yıldır böyle çalışıyor?
Bizim yanımızda Selim kaç yıl oldu sen bizde? Kaç yıl oldu? 2010.
2014'ten beri sizde mi yetişti böyle?
Evet. Evet. Bizimle beraber İstanbul'da çalıştı.
Maşallah ya, ne güzel.
Daha önce burada devam ediyor.
Çalıştı. Burada da kendini daha da ileriye doğru tecrübe olarak sizlere aynı zamanda yardımcı olarak faaliyet gösteriyor diyorsunuz.
Evet. Devam ediyor hocam. Evet hocam. Evet hocam.
Genelde ne basıyorsunuz çoğunluk olarak?
Biz çoğunlukla son 2 yıla kadar fatura, mükellef faturası basıyorduk. Resmi evrakları basıyoruz. Şu an için normal davetiye işleriyle devam ediyoruz.
Düğün davetiyeleri de basıyorsunuz değil mi?
Evet, imsakiye, takvim de yapıyoruz haliyle. Ajanda işlerimiz var.
Var diyorsunuz.
Evet.
Haftanın kaç günü böyle mesaidesiniz?
Haftanın 6 günü mesaideyiz.
6 günü. Şu anda 2 kişi olarak devam ediyorsunuz değil mi burada?
3 kişiyiz. Bir arkadaşımız rahatsız.
Öyle mi?
Evet. 2 ortağız.
Diğer ortağınızın adı nedir?
Durmuş Kara.
Durmuş Kara. O da buralı değil mi? Ünyeli.
O aslen Ünye doğumlu da Çarşambalı kendisi.
Çarşambalı. Müşterilerinize ne demek istersin değerli abim?
Bizi tercih ettikleri için çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Maşallah yüzünüz gülüyor.
Allah razı olsun. Allah razı olun hocam.
Müşteriyi çekmemek elde değil. Hep bu gülen yüzünüzle inşallah insanlara
Aynen. Allah razı olsunlar. Allah razı olsunlar hocam.
güzel enerji dağıtmaya, müşteri kazanmaya devam ediniz diyorum abim.
Devam. Allah sizden de razı olsun hocam.
Amin inşallah.
Çok sağ olun.
Sağlıklı, bereketli, hayırlı ömürler, hayırlı işler nasip eylesin diyorum.
Sağ olun. Allah razı olun hocam.
Çok teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz hocam.